Paleo diyeti taş devri diyeti olarak da bilinen bir diyettir. Atalarımızın avcı ve toplayıcı olduğu dönemlerde uyguladıkları beslenme şekli önerilir. Çünkü genetiğimizin bu beslenme şeklini daha iyi tolere edebileceği savunulur. Bu diyet protein ağırlıklı bir diyettir ve yasaklı olan birçok ürün vardır. Yasaklı olan ürünler her türlü işlenmiş gıda, şeker içeren her türlü besin ve süttür. Serbest olan yiyecekler ise gezen hayvanların et ve yumurtaları, taze sebze ve meyveler ve fermente süt ürünleri yani ayran ve kefirdir. Bazı yağlı tohumlar da sınırlı miktarlarda tüketilebilir. Avokado ve zeytinyağı serbest olan yağlardandır. Paleo diyeti protein ağırlıklı bir diyet olduğu için zayıflama sürecini hızlandırsa da günümüz koşullarında oturarak yaşadığımız için, hareketimiz çok az olduğu için bu kadar çok hayvansal gıdayı vücudumuz tolere edemeyebilir ve ilerleyen dönemde kalp hastalıklarına ve böbrek rahatsızlıklarına sebep olabilir.